Fransız askısı nedir? Fransız askısını kimlere tavsiye edersiniz demiş.
Fransız askısında benim bildiğim söylenilen Fransız askı mod şeyinde 10-15 sene devam eden bir ip söz konusu. Ben açıkçası 10-15 sene devam eden işlemleri çok sıcak bakmıyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü yaşla beraber deri incelir. Yer çekimiyle beraber yer değiştirebilir. Yaptıracaksanız bir plastik cerraha yaptırın. Ki eğer bir problem çıkarsa plastik cerrah kendisi bu problemi çözsün. Ben dermatolog olduğum için ben Fransız askısı yapmıyorum. Sadece kok ipleri takıyorum. Kok ipleri ve örümcek ağı ipleri eriyebilen ip olduğu için uzun vadede problem çıkmaz. Ama doktorunuz bu konuda çok deneyimliyse, olası bir problemi çözebilecek önlemleri de var ise Fransız askısı yaptırabilirsiniz. Fransız askısının fiyatı biraz yüksek geliyor bana. Hani onun çok iyi plastik cerrahlarımız var, facelift yapıyor. Yani sanki facelift Fransız askısından daha iyi olabilir gibi düşünüyorum. Uygunsa, doktorunuz deneyimliyse ve tabii doktorluk demek herkesin fikri farklı demek. Bu konu size tavsiye ediyorsa neden olmasın?
O zaman yine kişinin kendisini bilmesi ve tedavi kişiden kişiye değişiyor.
Evet. Yani cilt tipinin ve doktorunuzun deneyimi önemli.
Doktor da burada önemli.
Ben dermatolog olduğum için geçici ipleri tercih ediyorum.